Sevgili dostlar, hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Şimdi bir deste seçle yine karşınızdayım. Çok güzel bir soru hazırladım. Eminim hepinizin sorduğu ama bazı kere unuttuğu bir soru. Gevşemek için ne yapmalıyım? Arkadaşlar, biraz kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz. Kendinizi kas katı hissedebilirsiniz. Biraz gevşemeyi deneyin. Biraz kaslarınızı gevşetin. Biraz zihninizi böyle seyreltin. Fazla düşünce, fazla karamsarlık ya da fazla çalışma zihnini, bedenini yormuş. Hadi kollarımızı, bacaklarımızı önce bir güzel gevşetelim arkadaşlar. Şöyle bir masaj yapalım her yerimize. Önce bir bedenimizi gevşetelim, parmaklarımızı. Bakın şık şık. <laughs> Evet, parmaklarınızı şıklatabilirsiniz. Ayaklarınızı, bileklerinizi. Bu bedenimizin gevşemesi. Bir de ruhumuzun gevşemesi var. Hadi arkadaşlar, gözlerinizi birkaç dakikalığına da olsa, 2 dakika kadar, sadece 2 dakika kadar gözlerinizi kapatın. Bir mum ışığı olduğunu hayal edin. Varsa da yakın. Akşamsa yakın, gündüz yakmanıza gerek yok. Etrafındaki maddiyatçı insanların gittiğini düşün. Seni yıpratanlar, zorlaştıranlar, zorlaştıran olaylar tek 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 uçuyor gidiyor pencereden. Artık etraflıca düşünme. Sadece evrenin tınısını dinle. Onun melodisini kulaklarında hisset. Ruhun dans etsin. Sen en iyisine layıksın. Çünkü dünyaya mutlu olmak üzere gelmişsin. Melekler bunu istiyor. Yüce Tanrı bunu istiyor. Melekler sana yardım etmeye hazır. Evrensel sistem sana yardım etmeye hazır. Hadi ben susayım, sessizlik konuşsun arkadaşlar.
Zihnin yavaş yavaş ağaçların üzerinden süzülüyor. Hafif bir esintiyle beraber. Bir uçurtmanın göğe süzülmesi gibi süzülüyorsun. Rahatla, rahatla. Kendini bırak. İçindeki bütün kin, herhangi bir varsa öc alma duygusu, herhangi bir varsa yoksulluk korkusu gidiyor. Sen ruhunu besliyorsun. Haydi, patlamak üzere bir bombaydın. Şimdi bir güle dönüştün. Soruyorum arkadaşlar. Gözlerini açabilirsin. Haydi. Gevşemek istiyorum. Mutlu olmak istiyorum. Sevdiklerimi mutlu etmek istiyorum. Güzel bir ilişki yaşamak istiyorum. Neler mümkün? Neler mümkün diyeceğim, kahveye soracağım. Neler mümkün diyeceğim, tarota soracağım. Melek kartlarımdan da destek alacağım. Haydi bakalım arkadaşlar. Evet, neler mümkün gevşemek için? Şöyle bir bakıyorsunuz arkadaşlar. Yani ben de öyle bir evde yaşıyorum ki biraz gülün, gevşemenin üzerine gülün iyi gelir. Nasrettin Hoca'nın türbesi gibi. Evin her yeri pencere arkadaşlar. Bugün ben size evimi gezdireceğim. Annemin evi benim değil de. Her yer pencere. Ya böyle bir yer olamaz. <laughs> Nasrettin Hoca'nın hani şeyi gibi, türbesi gibi. Yani yalandan bir perde merde aralansa yani üstümüzü soyarken karşı denizin öbür ucundaki balıkçı görür yani. Ödüm kopuyor birisi bir şeyler görecek <laughs> diye. Pencere mencere kapalı ama her an klima çalışmıyor. Rüzgar savuruyor bir yandan. Size ya bu kadar her yeri pencere olan evden bu kadar gösterebiliyorum. <laughs> Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ama ben görüyorum yeterli. Evet. Şimdi şurada kare bir figür var arkadaşlar. Kare figür kas katı düşünceleri işaret ediyor. Katı düşünceler, blokajlar seni üzmüş, hatta ağlamana ve üzülmene sebebiyet vermiş sevgili dostum. Bundan sıyrılman gerekiyor ve umutlar bir köprü olmuş, papatyalardan oluşan bir köprü olmuş, senin yüreğinden başka bir şehre taşınıyor.
Senin gevşemen için telepatik bağlar kurman gerekiyor. İçindeki güzelliği dışarıya yansıtman gerekiyor. Şimdi biraz aceleci bir insansın. Yavaş olmayı deneyeceksin. Bir. 3-4 ay içerisinde tüm sorunlarını çözdüğünü görüyorum. Biraz zamana ihtiyacın var. Senin şu an gevşemek için umudun yanı sıra dengeye ihtiyacın var. Ve seni sinirlendiren aile bireyleri olabilir, yakın çevre ve arkadaş çevresi arkadaşlar. Kısacası yakın çevre sorunlarına işaret ederken bazı sınırlamalar ve bazı karamsar konuşmalar seni germiş. Gevşemek istiyorsan, rahatlamak ve mutlu olmak istiyorsan sadece iyimserliğini koru. Bu yeterli. Bugün isteklerinin gerçekleşeceğini bil. Denge nasıl kurulacak? Bir kere iç dünyanla dış dünyanın arasında denge kuracaksın. Bir. İkincisi, kim olursa olsun, annen de olsa, kardeşlerin de olsa senin hayatından çıkmalarını isteyeceksin. Senin hayatına kimsenin müdahale etmesini önermiyorum. Böyle bir şey yaparsan her şey sarpa saracak ve güneşin batacak, karanlıkta kalacaksın. Bak, bütün sebepler başkasından kaynaklanıyor. Ben her zaman bunu söylemem. Hiçbir yaşam koçu da bunu söylemez. Hep pası insan kendine attırır ama burada ciddi çevre sorunu görüyorum. Bakınız, kimin ne düşünmesi umurumda bile değil. Ciddi çevre sorunları var. O yüzden çevresel faktörleri düzeltmeni istiyorum. Ve bir evlilik gerçekleşmedi diye gerginleşebilirsin sevgili dostum, kahve falını seçen dostum. Ama merak etme, bu evlilik gerçekleşecek ve beraberliğiniz mutlulukla taçlanacak. Hem de dengeli bir ilişkiye yol açıyor. Gitmiş olanların geleceğini görüyorum. Kocaman bir papatya belirdi ve ortasında bir şahmeran. Bu şahmeran da böyle bir, nasıl diyeyim, güzellikleri işaret ediyor. Mücadele edersen ve düşmana karşı dik durursan, bakınız aynı şekilde azı dişi çıkmış. Azı dişi ne demektir? Sen çürümüş olanı gönderirsen her şey yoluna girecek diyor sevgili arkadaşım. Ve bir melek kartı seçmek istiyorum. Ne diyor? Çıtayı yükselt diyor.
Okur musunuz? Standartlarını yükselt, yükselt ve kendin için daha fazlasını bekle, yetinme. Yıldızın aniden yükseliyor. Görüyor musun? Sen sadece iste ve talep et. Gökkuşağının renkleri yıldızda serili. Yine burada gökkuşağı da gördüm arkadaşlar. Kesinlikle yıldızın yükselecek. Sadece etrafındaki karamsar insanları uzaklaştır yeterli. <laughs> Bu bile yeterli arkadaşlar. Evet. Geliyorum aziz dostlarım tarot okuması da. Bakalım tarot okumasında neler vaat ediyor bize. Gevşemek için, rahatlamak için, mutluluk için, mutlu olmak için neler yapmalıyım? Ben mutlu olacağım. Ailem mutlu olacak. Sevdiğim insan mutlu olacak. Aman 3 boyutlu mutluluk. <laughs> Aman hayat denen kaos aslında çok basit. Onu insanlar zorlaştırıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Evet bakalım. Neler yapmalıyım? Çok acı çekiyorsun bir kere. Şöyle bir bakalım arkadaşlar neler var neler yok. Görüyor musun çektiğin acıları? Görüyor musun? Çok acı çekiyorsun, giden biri olmuş. Ve bir türlü mutlu edememişsin. Hani sen onun üzerine düştükçe o sanki başkalarına kaçmış da gitmiş. Mal mülk düşkünü birisiymiş. Yeni bir aşk görüyorum arkadaşlar. Yeni bir aşk, yeni bir başlangıç size çok iyi gelecek. Ve burada görüyor musunuz? Eskiye sünger çektiğinde güzel bir evlilik yapacaksın. Evlilik, mutluluk, çocuk hepsi bir arada. Mutlu bir geleceğe yelken açıyorsun bir. Şu an maddi kaygılar içindesin ama destek göreceğini, varlıklı olacağını gösteriyor. Görüyor musun? Senin hanene veya senin ruhunun derinliklerine yapılan bir tılsım, kötü enerji seni çok olumsuz etkiliyor ve her an bu enerjiyi hissediyorsun. Kötülüklerden korunmak için, bakınız, kötü enerjiden korunmak için mutlaka ve mutlaka her gün üst üste, yani bir hafta 7 gün boyunca üst üste mum yakıp meditasyon yapacaksın ve senden tüm negatifler çıkıp gidecek. Yoksa başka türlü Olay çok büyüyor arkadaşlar ve bir dolunayda bu negatiflerden kurtulacaksın. Meditasyon yaparak rahatlamanı öneriyorum. Aynı zamanda bir şehir değişimi, çevre değişimi sana çok çok iyi gelecek sevgili dostum. Değişimde ve dönüşümde zaman ve mekan gözüktü. Zaman lehine işliyor. Zamanla dostu düşman ayırt edeceksin bir. İkincisi de şehir değişimi çok iyi gelecek. Bakalım melek kartları ne diyor? Baba şifası diyor. Babayla ilgili her türlü sorunu cennete havale ettiğinde kişisel gücün artar. Arkadaşlar babayla bir sorun yaşıyorsunuz. Baba belki sorumsuzluğu, belki anneni aldatıyordu. Belki çok iyi davranıyordu ama sana bilmeden kötülük yapıyordu. Babanı affettiğinde, o ölmüşse ona rahmet okuduğunda, yani bir Fatiha, üç İhlas okuyabilirsin. Yaşıyorsa babanın bilinçaltından izin alaraktan onun bilinçaltına girersin ve ondan özür dilersin ya da onu affettiğini söylersin. O zaman sınırlar kalkar ve sen bilinçaltında mutluluğu tadarsın. Babayla ilgili bir sorunu çözüyorsun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.